Erzurum'da yaşayan Raci Arslan isimli şahıs ayrıldığı eşiyle konuşmak için Hilalkent semtinde bulunan eşinin evine gitti. yirmi altı ayrı suç dosyası bulunan Arslan eski eşiyle barışmak için ikna etmeye çalışırken evde kavga çıktı. Belindeki tabanca ile elli yaşındaki eşi Gülçin Karabıyık ile on yedi yaşındaki kızı Cansu ve yirmi dört yaşındaki Burcu'ya mermi yağdırdı. Anne Gülçin ile kızı Cansu olay yerinde hayatını kaybederken Burcu Arslan ise kaldırıldığı Atatürk Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Olay anında ekmek almaya çıkan iki erkek kardeş on dört yaşındaki Emrecan Arslan ve on altı yaşındaki Ferdi Arslan eve yaklaştıklarında silah seslerini duydu. Eve çıktıklarında elindeki tabancasıyla kaçan babalarını gören kardeşler dehşet manzara ile karşılaştı. Olay yerine intikal eden polis ekipleri kaçan Raci Arslan'ı yakalamak için operasyon başlattı. Katil çocuklarını öldürdükten sonra Kurtuluş Mahallesi'nde yaşayan annesini öldürmek için yola çıktı. O sırada durumdan haberdar olan annesi evden kaçtı. Annesinin evine doğru giderken polis ekipleri Kazım Karabekir Mahallesi Topdağ Caddesi girişinde bulunan katili belindeki silahı kafasına doğrultmuş şekilde buldu. İntihar etmek isteyen Arslan polis ekiplerinin ikna çabalarına yanaşmadı. Polis ekipleri katili oyalarken olay yerine özel harekat polisleri sevk edildi. Bir keskin nişancının Arslan'ın parmağını vurmasıyla yaralandı. Hastaneye kaldırılan Arslan tedavi altına alındı.